Herkese merhaba. Bugünkü konum egzema. Egzema toplumumuzda en yaygın hastalıklardan bir tanesidir. Özellikle semptomları yıpratıcı ve can sıkıcı olduğu için insanların oldukça ızdırap duyduğu bir rahatsızlıktır. Öncelikle şunu bilmek gerekir. Egzema ciltte yaşanan bir otoimmün hastalıktır. Fakat cilde ait bir hastalık değildir. Egzema otoimmün bir hastalık olduğu için tamamen otoimmün bir süreçle alakalı olarak gelişir. Özellikle otoimmün başlıklı videomda da anlattığım gibi egzemada bağırsaktan köken alır ve tamamen bağırsak sağlığı ve probiyotik dengesiyle alakalıdır. Egzemanın doğal olarak nasıl etkili bir şekilde giderileceğini biraz sonra anlatacağım. Şimdi sizlere egzemanın deride nasıl oluştuğunu ve geliştiğini anlatmak istiyorum. Ayrıca yaşadığınız problem egzema mı, dermatit mi, seboreik dermatit mi nasıl ayırt edeceksiniz? Bunu anlatmak istiyorum. Egzema vücudun hangi bölgesinde oluşursa oluşsun önce küçük şeffaf kabarcıklar halinde meydana gelir. Görüntü olarak sivilcelere benzese de içinde şeffaf sıvılar vardır. Bu kabarcıklar başlangıçta semptomsuz olarak belirti vermeden oluşur. Zamanla egzema ilerledikçe bu kabarcıklı cilt soyulmaya başlar ve yerine yeni cilt oluşmaz. Devamında egzema semptom vermeye başlar. Egzemanın şeffaf kabarcıklardan sonraki ilk belirtisi kızarık bir cilt ve karşı konulamaz bir kaşıntıdır. Kişi kaşıntı sebebiyle egzemalı deriyi kaşıyarak deri yüzeyini ayrıca soyar ve yıpranmasına neden olur. Böylelikle deride ileri derecede kuruluk ve çatlamalar başlar. Bu durum egzemanın başladığı bölgelerde yayılarak devam eder. Aynı anda vücudun birçok bölgesinde de çıkabilir. Egzema sebebiyle deride oluşan kızarıklık, kaşıntı, çatlama, hatta kanama durumları aralıksız olarak devam eder. Birçok kortizonlu krem ve onarıcı kremle deri yatıştırılsa da bu ilaçlar bırakıldığında yeniden ve yoğun bir şekilde nükseder. Dermatit, seboreik dermatit ve sedef de benzer mekanizmalarla açığa çıkmakla birlikte dermatit ve seboreik dermatitte şeffaf kabarcıklar durumu ortaya çıkmaz. Sadece ciltte kuruluk, kaşıntı ve dökülme söz konusudur. Sedefte ise yine şeffaf kabarcık olmamakla beraber egzemadan kolayca ayrıştırılabilecek yoğun pul pul deri tabakalanması olduğu için oluşumundan kısa bir süre sonra egzemadan kolayca ayrıştırılabilir. Çünkü egzemada deri çok sık yenilenerek pullanma gerçekleşmez. Sedefteki beyaz kabuk görüntüsü egzemadan kolayca ayırt edilmesini sağlar. Egzema yüz bölgesi dahil vücutun her yerinde oluşabilir. Sıklıkla ellerde gerçekleşir ve tedavisi en zor olan egzema çeşidi de elde gerçekleşen egzemadır. Çünkü el stabil bir organ değildir. Ellerimiz bütün çevresel ve metabolik stres koşullarına maruz kaldığı için egzema sonucu oluşan eldeki yıpranmanın tedavisi ciddi zaman almaktadır. Çünkü ellerde kullanıma bağlı olarak egzemaya ek olarak enfeksiyon ve cilt tahribatları gelişir. Bu nedenle tedavisi ayrıca zordur. Egzemanın doğal yollarla etkili ve kalıcı olarak giderilme yolları vardır. Bunların içerisinde en etkili ve kalıcı olan yöntem egzema bağırsaktan başladığı için etkili bağırsak temizliği ve bağırsak onarılması yöntemidir. Bağırsaklarımızın doğru bir şekilde temizlenip bağırsak florasının yeniden oluşturulması için Candida başlıklı videomu izleyerek bağırsak temizliği için önerdiğim ürün kombinasyonunu bir sağlık danışmanı eşliğinde eksiksiz olarak kullanmanızı öneriyorum. Egzemanın otoimmün bir hastalık olması sebebiyle bağırsakları onarmak, karaciğeri arındırıp onarmak, bağışıklığı düzenlemek ve deriyi onarabilmek için otoimmün başlıklı videomu izleyerek önerdiğim ürün kombinasyonunu yine bir sağlık danışmanının gözetiminde ve özellikle eczanelerden temin ederek minimum 3 ay kullanılmasını tavsiye ediyorum. Bütün otoimmün hastalıklarda olduğu gibi bağırsaklardaki patolojik mikroorganizmaları besleyen basit şekerleri tüketmemenizi tavsiye ediyorum. Basit şekerleri içeren diyet listemi Instagram sayfamdan kolayca inceleyebilirsiniz. Egzema tedavisi için bağırsakların temizlenmesi ve onarılması ve basit şekerler diyetinin yapılmasına ek olarak günlük minimum 2,5 litre su tüketimi ve yarım saatlik yürüyüş de gerçekleştirilirse etkili ve güçlü bir sonuç alınacağını göreceksiniz. Önemli bir not olarak belirtmek istiyorum ki egzema cildi ciddi anlamda tahrip eder. Cildin nem oranını ve onarılma hızını arttırmak için otoimmün başlıklı videomda önerdiğim ürün kombinasyonuna ek olarak sabah akşam alınacak olan iyi bir glukozamin kompleksi ve günde bir kez kullanılacak olan kaliteli bir kolajen kullanımı ile egzema tedavisi ciddi anlamda hızlı ilerler. Bütün otoimmün hastalıklarda olduğu gibi egzemada da hastalığın geri dönmemesi, yeniden başlamaması için tedaviden sonra antibiyotik kullanmamaya çok dikkat etmeli. Yine mümkün olduğunca basit şekerlerden uzak durulmalı ve antiseptik koruyucular içeren bütün paketlenmiş yiyecek ve içeceklerden uzak durulmalıdır. Böylece egzama dahil hiçbir otoimmün hastalık tekrar etmez.
Bu videomun da sonuna geldim. Siz değerli takipçilerime faydalı olması dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.